Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Arkadaşlar, bugün Minecraft asansör nasıl yapılır onu göstereceğim. Minecraft'ta asansör göstereceğim. Ee, bu bahsedeceğim yapacağım asansör sadece Java'da oluyor. O yüzden sadece bunu Java'da deneyebilirsiniz. Ee, ben de şu an Java'dayım. Şimdi e, ilk önce şöyle bir malzeme malzeme ma <laughs> malzeme zen Heh. Bakın şimdi burada bir obsidyen, bir yapışkan piston, bir de balçık, e, gözlemci, bir de yeşil, açık yeşil. E, açık yeşil yün ben se Şimdi <clears throat> pardon. İlk önce arkadaşlar üç blok böyle koyuyoruz. Ondan sonra şurayı şöyle şey yapalım. Heh. Bu burada ise yani bu şey alta bakacak. Bu göz kısımları. Heh. Bu obsiden kalacak burada. Yok pardon. Hı. Bu obsiden kalacak. Sonra e, bunu aldık. Buraya bak, şu obsidianın üstüne e, bu balçık piston, pistonun üstüne de balçık bloğu. Sonra e, bunun altına yapışkan e, of şu balçık bloğunun yanına da e, yapışkanlı piston. Yapışkan piston koyduktan sonra yapışkan pistonun altına e, balçık bloğu. Ondan sonra e, tam bu e, balçığın üstüne arkadaşlar. Tam şey hizasına bakın. Şu hizasına heh, böyle koyacaksınız. Bu kırmızılı taraf buraya, tam buraya böyle bakacak. Ondan sonra yaptıktan sonra bunu tam sağına. Bak ben shift iki'de biraz. Bak bunun tam sağına. Sağına. Sağına.
Yeter lan yeter! Yeter!
Sağına arkadaşlar dört tane balçık bloğu koyuyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz o blokları pardon, blokları koyuyorsunuz. Ondan sonra şimdi e, şu gözlemci zaten güç verdiğimiz zaman çalışacak ama bu sonsuza kadar gider. Çünkü onu durduracak buluyoruz. Orada bir dakika şunu bir <clears throat> pardon. Gündüz yapalım. Hı. Gözlemcinin üstüne yapacaksın. Nerede durduracağım? Ee, şurada bence dursun. Observer'ın tam üst kısmına gelecek. Böyle. Ee, orada zaten durduracak. Şimdi bir ilk önce test edelim.
Evet çalış. E, iki obsidian gereksiz kalmış. Tamam. Gördüğünüz üzere zaten çalışıyor. Hafiften. E, bunu geri aktif edeceksiniz. Buradan şey yapacaksınız. Olamaz. Devre. Pardon, yanlış. O. Hı. Buradan bunu geri aktif edeceksiniz arkadaşlar. Buradan geri aktif edeceksiniz. Ama güzel. Şeye mi geldik? Turdu. Bakın. Aha. Şimdi buraya tuzak kapısı. Bu benim tercihim abi. İstiyorsanız siz farklı şekilde yapabilirsiniz. Bak mesela redstone ne diyelim. Her türlü her yerden aktif edebilirsiniz. Oradan da yine aynı şekil. Oradan da yine aynı şekil. Yani istediğiniz türlü yapabilirsiniz ama ben arkadaşlar böyle bir stil yapmak istedim. Ama size kalmış. Yani siz isteyebilirsiniz. Ne yapalım? Orası artık size kalmış. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.